Hoş geldin Valentin Rozier. İstanbul'a Şu anda meşaleler yakıldı. Evet.
Değerli spor severler, Transfer Manşetleri programından herkese merhaba. Bugün sevgili Murat Köten'le birlikte Süper Lig'in transfer gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Ceren.
İlk olarak aslında Süper Lig'in yıldız potansiyelli genç oyuncusuyla başlamak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe'de Arda Güler'le ilgili iddia ortaya çıktı. Sevilla maçında da kusursuz bir performans sergileyen Arda Güler için dev talipler aslında Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya şimdiden başladı. Sevilla maçında gösterdiği üstün performansla birlikte Marsilya'yı şu anda peşine taktığı yönünde iddialar var. Marsilya'nın başkanı birebir aslında Arda Güler'in performansını çok beğendiği için Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor şeklinde haberler var. Sen neler söylersin Arda Güler'in gelecek sezon için Fenerbahçe geleceği hakkında?
Ceren, şimdi tabii şöyle, yani Arda'ya aslında tek talip Marsilya değil. Biliyorsun ki çok daha Avrupa'nın dev kulüpleri de Arda'yı izliyor, Arda'nın peşinde. Ama biraz bizim şu yönden de bakmamız gerekiyor. Yani Arda'nın Fenerbahçe'den direkt olarak örnek veriyorum Barcelona'ya, Paris Saint-Germain'e, Real Madrid gibi kulüplere gitmesi mi onun kariyeri açısından daha faydalı olur? Yoksa Marsilya gibi işte veya Sevilla gibi bir geçiş kulübüne gitmesi mi daha faydalı olur?
Hı hı.
Biraz bence bunu da düşünmekte fayda var ki ben biraz işin Marsilya tarafındayım. Çünkü Arda'nın bu sıçramayı yapabilmesi için bu seviyede orta düzeyde bir kulübe gidip orada süre alıp sonrasında o top class seviyedeki takımlara gitmesi daha doğru olur diye düşünüyorum ben, açık söylemek gerekirse. Onun dışında şöyle de bir durum var. Bu Marsilya'nın teklifiyle alakalı 15 milyon euroluk bir teklif olduğu söyleniyor ki önceki dönemlerde Arda için 20-25 milyon eurolar da konuşuluyordu.
Hı hı.
Ama tabii senin de bildiğin gibi yani Jesus döneminde Arda'nın çok süre alamadığını biliyoruz ki Jesus da zaten belli bir kesim tarafından eleştiriliyor Arda konusunda.
Evet. Hı hı.
15 milyon euro da burada biraz sanki gerçekçi gibi de duruyor. Çünkü çok süre almıyor, tekrar söylüyorum. Ama söylediğim gibi yani ben Arda'nın olası Marsilya transferine olumsuz bakmam açıkçası.
Ya zaten bu iş biraz pazarlık işi transfer. Çünkü oyuncunun öncelikli gitmek istemesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten bu transfere çok olumlu bakamayız. Fakat 15 milyon euroyu hem Fenerbahçe yönetimi hem Fenerbahçe taraftarı mutlaka az bulacaktır. Çünkü Arda Güler gerçekten bekletilmesi ve o potansiyeli karşılanması noktasında çok önemli bir oyuncu. Evet, çok fazla süre alamadı. Jesus'un da biliyorsun ki sezon sonunda sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Olası bir Jesus değişikliğinde farklı bir teknik direktör belki Arda'ya çok çok daha süre verebilir. Farklı noktalara da taşıyabilir. Belki de rekor bir bonservis bedeliyle transferini de izleyebiliriz Arda'nın.
Yani Arda için şunu da ekleyelim. Bir yeni sözleşme durumu da var. Biliyorsun şu an süreye de bir kontrol edeyim ama sanırım 1500 dakika, değil mi?
Evet. Süre almazsa 5 milyon euroya
1500 dakika süre almazsa bir serbest kalma bedeli de oluyordu ki bu da yani tehlikeli bir durum Arda gibi bir oyuncu için.
çok.
Burada da bir yeni sözleşme durumu ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum ben.
Zaten Fenerbahçe yönetiminin şu sıralarda bu önlemi alması gerekiyor. Bunun çalışmalarını çoktan başlamış olması gerekiyor. Taraftar aksi takdirde gerçekten büyük tepki gösterecektir. Süre almadığını söylüyoruz her fırsatta ama Sevilla maçında özellikle sahanın yıldızı Arda Güler'di. Hazır olmadığı için sahaya çıkarılmadığını söylüyoruz Arda Güler'in ama hazır olduğu iddia edilen birçok oyuncudan daha üstün performans sergilemişti.
Kesinlikle. Hemen şunu ekleyeyim. 21 resmi maçta 630 dakika süre almış Arda. Yani 1500'e tamamlanmazsa bir serbest kalma bedeli ortaya çıkacak. Ama tabii yani muhtemelen böyle bir durum yaşanmaz. Fenerbahçe yönetimi bu önlemi alıp Arda'yla da yeni sözleşme imzalayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve ya umarım imzalar, çünkü şu an senin de bildiğin gibi yönetimler bu tarz konularda değil, daha farklı konularla da uğraşıyorlar.
Saha dışındaki işlerle uğraşıyorlar biraz.
Evet, daha farklı konularla da uğraşılıyor. Ya umarım tekrardan futbola döneriz diyeyim ben.
Peki o zaman Murat, çok teşekkür ederim bilgi ve yorumların için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli futbol severler, bugün Transfer Manşetleri programında Arda Güler'in Marsilya transferi hakkında konuşmaya çalıştık. Transfer Manşetleri programından ayrılmayın. Hoşça kalın.